Hepinize merhaba. Bugün sizlerle YouTube'a nasıl ya video yüklenmiyorsa ne yapmalıyız? Mer telefonda yani uygulamalarda bazen olabiliyor. Buradan hemen video yükleye basıyoruz. Şuna basacağım. Bakın, bu eylem hiçbir uygulama gerçekleştirilemez diyor. Biz burada ne yapmalıyız? Hemen çıkıyoruz. Buradan çektiğimiz videoyu mesela paylaşa basıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nus Brawl nasıl yüklenir?
Paylaşa bastıktan sonra evet, şuradan paylaşa basıyoruz. YouTube'u seçiyoruz. Ayrıntı ekleme var. Buradan başlığımızı koyuyoruz. Hemen şuradan Nus Bravo. Nasıl indirilir? Tamam diyoruz. Sonraki diyoruz. Yükle diyoruz. Bu kadar. Peki buradan da olmadıysa ne yapmalıyız? Buradan fotoğraflara geliyoruz. Ya da galeriye. Çektiğiniz uygulamadan fotoğrafları yolluyoruz. Yolladıktan sonra fotoğrafa geliyoruz. Sonra yolladığımızı buradan basıyoruz ve mesela şu videoyu paylaşa basıyorum. Diğer var. Buradan YouTube'u seçiyorum. Daha deminki yükle falan filan diyorsunuz. Ve oluyor. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.